Selam sevgili kardeşlerim. Para parayı çeker diye bir söz duymuşsunuzdur değil mi? Aynen öyle. İyilik de iyiliği çeker, kötülük de kötülüğü çeker. Evet, bir iyilik yaparsanız bu ikinci bir iyiliğin mukaddimesidir, teşvikçisidir, habercisidir. Sevinebilirsiniz. Bir kötülük yaparsanız korkmanız lazım. Çünkü bu ikinci bir kötülüğün mukaddimesidir, öncüsüdür, habercisidir. Bundan kaçarken bunları düşünerek kaçmanız lazım. Yani iyilik de kötülük de değerli kardeşlerim mıknatıs gibi çekici ve mikroplar gibi, virüsler gibi bulaşıcıdır. İyi huylu insanlarla beraber olursanız onların iyi huylarından sizin kalbinize doğru bir akım başlar. Nurlu kalpten size doğru akım ve siz oturduğunuz yerde hep abdestli geçmiş, hep temiz yemiş, helal yemiş, hep ibadet etmiş, zikir çekmiş, hep iyilik yapmış, içi dışı tertemiz nurlu insanların kalplerindeki nurdan onlarla beraber olmanızın bereketiyle istifade edersiniz. Sizin kalbinizden nurlanır. Tam tersi, kalbi kapkara, curuflu insanlarla beraber oturursanız oradan size aynen böyle mikroplar gibi sirayet eder. Sizin kalbinize de curuflar. Kimse yapmadığı bir şeyden nasıl sorumlu tutulur? Değerli kardeşlerim, İyilerle beraber olmakta yaptığımız veya yapmadığımız bir şey değil midir? Ve kunu ma'as-sadıkîn. İyilerle beraber olun diyor Allahu Teala. Bu da bir salih ameldir. Ya eyyühellezine amenettekullah. Ey iman edenler Allah'tan korkun. Nasıl yapalım bunu ya Rabbi gibi gizli bir soruya cevap için diyor ki ve kunu ma'as-sadıkîn. Sadıklarla beraber olun. Yani Allah'a kulluk sözünde sadık, doğru, dürüst, istikametli olanlarla beraber olun. İşte bu beraberlik de bir ameldir yani. Boş bir şey değil. Durup dururken değil yani. Onlarla beraber olma böyle bir bereketi getirir. Kötülerle beraber olmamak tam tersi. Olursanız onun da bir kötülüğü vardır. Durup dururken diyemezsiniz. İyilikler sadece sizde kalmaz, çevrenize yayılır, hatta neslinize yayılır. Evladınızda görürsünüz, torununuzda görürsünüz, yedi sülalenizde görürsünüz. Kötülükler de öyle.
Bundan korkmamız lazım. Bir sohbetimizde bunun yaptığımız iyilik ya da kötülüklerin çocuklarımıza nasıl sirayet ettiğine örnekler vermiştik. Hani Ebu'l Vefa'nın bir çocuğu vardı, yolda giden sucuların tulumlarını delerdi ya, hatırlarsanız o hikaye, onu dinleyin inşallah. Bir de değerli kardeşlerim, kendimiz üzerinde de bir iyilik iyiliği getirir, ailemiz üzerinde de. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in içerisinde çok şaşırdığım ve çok korktuğum, özellikle bekarlık yıllarımda çok korktuğum bir ayet vardı. Ne diyor Allah Celle Celaluhu? İyi erkekler, temiz erkekler, temiz kadınlar içindir. Temiz kadınlar, temiz erkekler içindir. Pis kadınlar, kötü kadınlar, kötü erkekler içindir. Kötü erkekler, kötü kadınlar içindir. Yani siz ırzınıza, namusuna sahip bir insan olun ki böyle ırzına, namusuna sahip bir eşe düşesiniz yani. Şimdi materyalist bir kafa bunu anlayamaz. Olaylara hep böyle bir fizik, efendim kimya, pozitivizm, materyalizm kafasıyla bakan bunu göremez. Bunu bir Müslüman kafa anlar. Kader bir sırrı ilahidir yani. Efendim ben temiz bir insanım, hanımım da temiz olur, ne demek pis olabilir? Veya işte kötü bir kadınsa benim suçum ne? Bunların hepsinin cevabı var. Hepsinin ayrı ayrı cevabı var. Soran arkadaşlarımız da araştırırlarsa bulurlar. Şimdi bizim derdimiz bunlara cevap vermek değil, bunlara örnek vermektir. Allah söylüyorsa bize göre bitmiştir. Öyledir tabi. Değerli kardeşlerim, <clears throat> biz bir kötülük yapıyoruz. Bunu nefsimizde görüyoruz cezasını. Bunu evimizde görüyoruz, eşimizde, çocuklarımızda. O zaman sorumluluğumuz kat kat artıyor ya. Evet, kimse kimsenin günahını çekmez. Allah karşılıklarını verirken amellerin elbette ki bunu değerlendirir. Bir ordu Kabe'yi yıkmaya gidiyordu. Yolda Allah o orduyu kahretti, yere batırdı. Bu sözü dinlerken Ayşe annemiz diyor ki onların arasında Kabe'yi yıkmak bahanesiyle değil de yolda orduyla beraber gidelim güvenlikli olur diyen kervanlar, tüccarlar, sucular, başka insanlar da vardır. Onlarla beraber onlar da mı helak oldu? Evet diyor. Suçları yok. Ahirette herkes Niyetlerine göre haşrolur. Dünyada bir suç varsa kötülerle beraber olmaktır. Kötülerle niye berabersin arkadaş? Kötülerle niye yol alıyorsun? وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا. Zalimlere meyletme, zalimleri sevmeyeceksin. Zalimlere destek vermeyeceksin. Çünkü senin sevmen, alkışlaman, arkasında onun kalabalığını artırman zalime bir güç verir. O zaman zalim gibi seni de cehennem çarpar. Ve temessekumun nar diyor Allah. Cehennem dokunur sana, ateş dokunur, yakar seni. İyilerle beraber olacaksın, onlara destek vereceksin, sevgiyle, maddi manevi. Kötülerle beraber olmayacaksın. Ama oldu, herkes suçunun cezasını ahirette ayrı ayrı. Kabe'yi yıkan ordunun cezası ayrı verilir. Onlarla beraber olan sucuların, tüccarların cezası ayrı verilir. Neyse, biz buna girmeyelim dedik ama işte mecburen giriyoruz. Bakın size İslam tarihinde sık anlatılan ilginç bir hikaye. Buhara'da temiz bir aile var. Koca kuyumculuk yapıyor. Evde de saliha bir hanım. 30 yıldır bunların bir sucusu var. Evlerine su getirirler. Temiz su, içecek su. Ve bu tertemiz insan 30 sene kapıyı çalmıştır. Bakışları yerde, suyu teslim etmiş, ücretini almış gitmiştir. Ama bir gün bu kapıcı hanıma su verirken uzatan kollarını, ellerini tutuyor. Okşayıp sıkıyor. Hanım birden geriye çekiliyor, irkiliyor. Tabi sucu da yaptığı haltı bildiği için kıpkırmızı kesiliyor. Başı yerinde çekip gidiyor utanarak. Korku içerisinde kaçıyor oradan. Kadın akşama kadar üzgün. Bu niye böyle oldu? Sebebini bulamıyor. Akşam beyi geliyor. Onu tabii kapıda selamun aleyküm, aleyküm selam güler yüz, tatlı dil alıyor, oturtturuyor. İstirahatini temin ediyor, yemeğini veriyor. Sonra ona bir soru soruyor. Bugün dikkatini çeken bir olay oldu mu iş yerinde? Hayır diyor adam. Biraz düşün diyor. Hayır diyor adam, düşün. Biraz düşün, derin düşün diyor. Adam o zaman bozuluyor. Diyor ki hanım, sana söylemek istemediğim bir şey vardı ama bugün ben bir yanlışlık yaptım. Ne yaptın? Kuyumcuyum ya, bir kadın geldi, bilezik aldı. O bileziğin bileğine ölçüsünü almak, yerleştirmek için elini tuttuğumda niyetim değişti. Elini şehvetle tuttum, biraz da sıktım diyor. Kadının o kadar bembeyaz, billur gibi bir teni vardı ki kalbimi muhafaza edemedim diyor. Eyvah diyor.
Niye öyle söyledin? Biliyor musun bugün ne oldu diyor. Ne oldu? İşte böyle böyle bir hadis oldu. Sucu da benim elimi tuttu diyor. Eyvah diyor adam. Hanım hakkını helal et. Benim yanlışım yüzünden sen de üzülmüşsün. İkinci gün sucu da geliyor. Pink bir pişman gözyaşları içerisinde. Diyor ben sizin gibi bir insana bunu nasıl yaptım anlamıyorum. Kendi kendimi kınıyorum, kahroluyorum. Lütfen beni affedin diyor. Ev sahibesi de seni affettik diyor. Kabahatin hepsi sende de değil diyor. Adam da gidiyor. Öyledir değerli kardeşlerim. Bizim temizliğimiz, bizim iyiliğimiz, bizim güzelliğimiz eşimize de yansır, çocuklarımıza da yansır, torunlarımıza da yansır. Bizim kötülüğümüz, bizim uğursuzluğumuz, bizim çocuklarımıza da, torunlarımıza da yansır yani. O zaman yaşarken çifte düşünmeli, bir iş yaparken çifte hesap yapmalıyız. Hem kendimiz hem de yakınlarımız için. Bu bizim daha dikkatli, daha şuurlu, daha bilinçli yaşamamıza vesile olur. Olmalıdır da değerli kardeşler. Temiz erkekler temiz kadınlar için, temiz kadınlar temiz erkekler için. Pisler de öyle. Allah hep iyilerle, temizlerle karşılaştırsın. Hoşça kalın ve selam.